Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Samsung anakartımız geldi. Muğla'dan bir müşterimiz gönderdi. Motor sürücü kartıyla beraber. Arkadaşlar, müşterimiz şikayeti buzdolabının hiç çalışmaması, yüksek voltaj gelmiş ve anakartımızı yakmış. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, tamiratını bitirdik ve test edip müşterimize tekrardan Muğla'ya yollayacağız. Gördüğünüz gibi komple yollamış. Arkadaşlar, her marka beyaz eşya, endüstriyel kart tamiri yapılır. Yerimiz Antalya merkezde. Güvenip gönderebilirsiniz. Arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani şöyle bir şey var. Tamir edilen kart yeni kartla aynıdır. Hatta daha iyidir. Bilginiz olsun. Biz sizi bilgilendirelim. Yerimiz Antalya merkezde. Kargo bilgilerimizi alıp bize gönderebilirsiniz. Samsung buzdolabı kartımız gördüğünüz gibi. Müşterimizin gönderme sebeplerinden en büyük özelliği de kartın bulunmaması, yeni kartın. Muğla'daki Samsung servisine sormuş, kartın olmaması. Ve bize YouTube'dan bulmuş sayın müşterimiz bize gönderdi. Bir kargo bilgilerimizi alıp. Bize tamiratını bildirdik ve testten sonra tekrardan Muğla'ya geri hemen göndereceğiz. Gördüğünüz gibi. Samsung buzdolabı anakartımız.